Yengeç ve sevgili yükselen yengeç burçları, haftaya çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili gündemlerle başlıyorsunuz. Çocuklarınızın hayatındaki hareketlilik sizi de bir şekilde dolaylı olarak hareketlendirecek konular olabilir. Belki onların günlük alışkanlıklarını yeniden düzenleyecek olabilirsiniz ya da onların bazı yaptığı başlangıçlar sizin günlük rutinlerinizi yeniden düzenleyebilir. Örneğin okullar açılıyor, yeni bir düzen, yeni bir gelişmeler söz konusu olabilir. Siz de onların okul düzenine göre bazı programlarınızı ayarlayacak olabilirsiniz. Yaşça büyük çocuğu olanlar için belki onların iş konularında güzel gelişmeler olabilir. Kendiyle ilgili alacakları kararlarda sizi bir şekilde etkileyecek olabilir. Belki onlara kendi kararlarıyla ilgili destekleyici konumda olabilirsiniz bu hafta. Biraz bu konularla ilgili gündemleriniz söz konusu olabilir. Merkür'ün Başak Burcu seyahatiyle birlikte de iletişim konularınızın hız kazandığını hissedebilirsiniz. Bu dönem çok fazla görüşme, çok fazla konuşma, yazışma içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Yakın çevrenizle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Kardeş, kuzen, çok yakın arkadaş grubu ya da çok yakın komşularla ilgili burada tamamlanmamış bazı konular varsa bu konularda destek görebilirsiniz onlardan ya da siz onlara destek olacağınız bazı durumlar söz konusu olabilir. Belki iki arkadaşınızı ya da iki kuzenin arasında arabuluculuk yapacak olabilirsiniz. Biraz daha çözüm odaklı yaklaşan tarafı kendiniz olarak hissedebilirsiniz. Yine aynı şekilde eğitim hayatınızla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Eğitim hayatınızda çözülmemiş konuların bu süreç içerisinde çözüldüğünü, tamamlandığını hissedebilirsiniz. Belki eğitim hayatınızda bazı fikirleriniz gündeme gelebilir. Örneğin takım odaklı bazı yarışmalar ya da stratejik bazı konularda görev de alabilirsiniz. İşte örneğin bir satranç takımı ya da işte bir voleybol takımı gibi bu alanlarda bazı strateji geliştireceğiniz fikirlerinizi de sunabilirsiniz. Biraz böyle eğitim hayatınızda başarıyı, başarı odaklı olarak hissedebilirsiniz kendinizi. Dijital bir satış işi yapıyorsanız ya da işinizin çoğunluğu internetle ilgili ise ya da sosyal medya üzerinden bir iş yapıyorsanız bu dönem bu konularda da birazcık hız kazandığını hissedebilirsiniz. İşte belki satışlarınız artabilir, sosyal medya üzerinden takipçiniz artabilir, sipariş durumu birazcık artabilir. Bu anlamda da Merkür'ün Başak seyahatinde bu konularında hız kazandığını hissedebilirsiniz.